Amelia ile aranızda sorun var mıydı Sevim Hanım?
<laughs> Anlamıyorum. Bu soruyu sormak için mi beni buraya getirdiniz?
Lütfen soruya cevap verin.
E yo, yoktu.
Maaşından falan şikayetçiymiş.
Müşteriler arasında tercih edilen biriydi. Biraz da havaya girmişti. Zam falan istedi ama zaten en yüksek maaşı o alıyordu.
Bu yüzden tartışmışsınız.
Öyle önemli bir şey değildi. Zaten aylarca önce olan bir şeydi. Sonra konuştuk, aramızda hallettik, gitti.
Nasıl hallettiniz? Öldürerek mi?
Ne?
Masaj salonunuzda bir müşterinizle bir masözünüz öldü ve ardından bir diğeri daha öldürüldü. Ve bunların hiçbirinden haberiniz yok, öyle mi?
Aslında önemli olmadığını düşünmüştüm ama sanırım size anlatmam gereken bir şey var. Bir iki hafta önceydi. Hülya benimle konuşmaya geldi.
Müsait misiniz Sevim Hanım?
Gel Hülya'cığım. Ne vardı?
Şey, bir şey isteyecektim de.
Nasıl bir şey?
Acaba bir miktar avans verebilir misiniz? Maaşımdan kesersiniz ufak ufak.
Yine mi Hülya'cığım? İnsan biraz bütçesine göre yaşar.
Mecbur olmasam gelmezdim size.
Tamam tamam. Söyle bakalım ne kadar?
On bin lira.
Ne? On bin lira mı?
Ne olur Sevim Hanım, inanın çok ihtiyacım var. Çok zor durumdayım.
İyi tamam da ne yapacaksın bu kadar parayı?
Amelia'ya borcum var. Bir ay kadar önce paraya çok sıkışmıştım. Banka kredisi falan almayı düşünüyordum. Amelia bir gün canım sıkkın otururken yanıma geldi. Anlamış halimden bir şeyler olduğunu.
Neyin var Hulya? Kaç gündür böyle durgunsun?
Sorma, taksitler, kira, faturalar derken bir de kredi kartı faizleri çıktı başıma. Acaba kredi mi çeksem diyorum.
Sakın ha. Sakın yapma. Daha da batarsın.
<laughs> Başka çare mi var Amelia?
Ne kadar lazım ki?
Boş ver. Çok borca girdim. Boyumu aştı zaten.
Sen söyle bakayım.
Aşağı yukarı on bin lira filan.
Ben veririm sana.
Şak diye çıkardı verdi parayı yani.
Geldiğinden beri biriktiriyormuş zaten. Çok zor durumdaydım. Hayır diyemedim.
Sonra da baktın parayı geri ödeyemeyeceksin, kızı öldürmeye karar verdin.
Doğru. Ha, yani hayır, ben kimseyi öldürmedim. Sadece parayı ödeyemediğim doğru. Ama zaten Amelia'ya da söylediğimde aldırmadı bile. Önemli değil, yavaş yavaş ödersin dedi.